Sağlıklı saçlara sahip olabilmek için saçlarınıza gereken özeni göstermeniz gerekir. Özellikle kış aylarında saçlarınızı güçlendirmek için bakım alışkanlıklarınızda değişiklik yapmanız önerilir. Kışın çok hızlı bir şekilde nemini kaybeden saçlar daha kırılgan ve hassas hale gelir. Saçların yıpranmasını engellemek için bu ipuçlarına mutlaka bir göz atın. Düzenli beslenerek, saç bakımı yaparak, stresten uzak durarak ve boya gibi kimyasal işlemlerden uzak durarak saç sağlığınızı koruyabilirsiniz. Sağlıklı saçlar için mutlaka bakım yapmanız şart. Düzenli beslenerek, saç bakımı yaparak, stresten uzak durarak ve boya gibi kimyasal işlemlerden uzak durarak saç sağlığınızı koruyabilirsiniz. Sağlıklı saçlar için mutlaka bakım yapmanız şart. Saç sağlığınızı korumak için mutlaka saç köklerinizi beslenmeniz gerekir. Doğal yağları saç bakım rutinine dahil ederek saçlarınızı kökten uca besleyebilirsiniz. Bazı doğal yağları düzenli kullandığınızda saçlarınıza ihtiyacı olan nemi depolayabilirsiniz. Hindistan cevizi yağı, özellikle E vitamini ve antioksidanlar açısından zengindir. Hindistan cevizi yağı saçlara nem depolar ve saçları daha dayanıklı hale getirir. Argan yağı, argan yağının esansiyel yağ asitlerine ve yoğun E vitaminine sahip olması, yağ harika bir besleyici konumuna getiriyor. Argan yağı saçları nemlendirerek güçlendiriyor. Saçların sağlıklı uzamasına destek oluyor. Tatlı badem yağı, içeriğinde magnezyum ve E vitamini gibi bileşenler olan badem yağı, saç büyümesini kolaylaştırıcı bir etki gösterir. Tatlı badem yağı saç tellerini onarır ve saçları besler. Üzüm çekirdeği yağı, E ve C vitaminleri açısından zengin olan yağ, saç tellerinin güçlenmesine yardımcı olarak dökülme karşıtı bir etki gösterir. Yapı olarak hafif yağlardan biri olduğu için saç üzerinden ekstra bir ağırlaştırma oluşturmaz. Çay ağacı yağının antifungal özellikleri, kepek oluşumunu engellemeye yardımcı olabilir. Saç derisindeki maya benzeri mantarların neden olduğu kepeği azaltır. Çay ağacı yağının antiseptik özellikleri, saç derisindeki bakteri ve mantar gibi mikroorganizmaların neden olduğu enfeksiyonları önlemeye yardımcı olabilir. Bu, sağlıklı bir saç derisi ve daha güçlü saçlar için önemlidir. Bazı insanlar için çay ağacı yağı, saç derisinin aşırı yağlanmasını dengelemeye yardımcı olabilir. Bu, yağlı saçlara sahip kişiler için faydalı olabilir. Çay ağacı yağı, kan dolaşımını teşvik ederek saç köklerini besleyebilir ve bu da saçın daha hızlı uzamasını sağlayabilir. Saç derisi kaşıntısı ve irritasyonlarına karşı çay ağacı yağı yatıştırıcı etki gösterebilir. Saçları nemlendirerek yumuşatır ve parlaklık kazandırır. Saçın daha güçlü ve esnek olmasına yardımcı olur. Bu da kırık ve hasar riskini azaltır. Çay ağacı yağını kullanırken dikkatli olmak önemlidir. Saf çay ağacı yağı, bazı insanlarda alerjik reaksiyonlara veya ciltte tahrişe neden olabilir.